Afyon Postası olarak sokağa inmeye, halka mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Bugün Egemen'le birlikte Yeşil Yol'dayız. Halka şu soruyu soracağız. Diyeceğiz ki ufukta ne görüyorsunuz? Güçlü bir Türkiye var mı ufukta diyeceğiz. Sizin ufuğunuza ne var diyeceğiz. Hadi başlayalım. Ufukta ne görüyorsun diye soruyorum abi. Ufukta ne görüyorsun?
<laughs> Ya beni gören ufukta görüyorum.
Yok mu bir şey?
Yok vallahi be. Durumlar sıkıntılı.
Ne var abi?
Abi hiçbir şey satılmıyor ki. İyice batağa gidiyoruz. El arabalarına düştük görmüyor musun?
Daha önce ne yapıyordun?
Sebzeciyiz abi biz. Sebze, meyveciyiz.
Yani bir yerin mi var? Orada mı satıyordun? Yok.
Yerimiz var, pazarlarda yerimiz var. Satılmıyor abi. Ceviz bağlı madde satılmıyor.
Sadece ceviz mi satıyoruz abi?
Şimdi şu anda ceviz satıyoruz.
Nasıl işler?
Yok abi tatlısı. Tatlısı yok. Zabıtalardan yok. Zabıtalar o yana bu yana kovuyor.
Yani ufuk karanlık mı diyorsun?
Karanlık abi. Kendimizi asacak duruma geldik inanır mısın? Da öyle.
Yok o kadar ya.
Vallahi yok abi yok ya. 4 tane eleman var. Her biri günlük 125 lira. 7 içti 150 milyon lira. Nereden çıkacak? Evin boğazı, buranın boğazı, vergisi, algısı bitmiyor zaten. Yanımda 4 tane eleman çalışıyor, dördü de şeyde. Vergiye koydum. Dördünün de vergisi var. Yok ama yok. Vergi paralarını ödeyemedik. Ya.
Allah yardımcın olsun abi.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Ufukta ne görüyorsunuz diye soruyoruz abla. Ufuğunda ne var senin?
Ufukta karanlık.
Karanlık mı, aydınlık mı? Neden?
Covid'den dolayı yani.
Covid'den dolayı. Ne var? Yani hastalıktan dolayı mı, ekonomi mi?
Valla Covid'den dolayı bak işte çocuklar iki öğün gidiyorlar boşu boşuna. Kalabalık zaten, okulun önünü çekerseniz daha iyi olur çıkışta. İki öğün yapsalar hiç olmazsa bu kadar sıkıntı çekmez. Okullarda Covid vakası belirdi. Bunların eğitim sistemi ne olacak? Yani karanlık.
Abla, Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü Türkiye gözüküyor. Sence böyle mi?
Valla inşallah. İnşallah öyle olur.
İnşallah umudumuz bu mu diyor?
Yapacak hiçbir şey yok. Umudumuz öyle. Yapacak bir şeyimiz yok.
Nasıl? Çocukların şu an alışverişleri bitti mi?
Yarısı bitti, yarısı bitmedi.
Ne kadar harcadık?
Vallahi 500-600'ü buldu ek kitaplar falan. Mesela bakanımız ek kitap yok diyor ama okullarda mecbur var.
E-kitap konusunda sıkıntı galiba değil mi?
Tabii. Tabii ki sıkıntı. Ek kitap normal kitaplarla yapamıyorlarmış.
Kaç tane e-kitap aldınız?
Şu an oğluma 8 tane aldım. Kızıma da 2 tane set aldım.
Bunlara ne kadar ödediniz?
İşte 800'ü falan bulmuştuk. 500-600'ü bulmuştuk.
Her sene böyle olursa
Oluyor, olur, olur. Çok zor. Allah şey yapsın. Gene biz hiç olmazsa boğazımızdan kesiyoruz, kıyafetimizden kesiyoruz, çocuklarımızın için harcıyoruz. Ama yapamayan kesim
sıkıntı.
onlar sıkıntı.
Kusura bakmayın, Cuma'ya gideceğim için vaktim yok, kusura bakmayın.
Bir soru soruyoruz abi. Diyoruz ki çok vaktini almayacağım. Sadece ufukta ne görüyorsun diye soracağım abi.
Buyurun. Ufukta ne göründüğü belirsiz şu anda.
Neden abi?
Yani durum biliyorsunuz, Türkiye'nin durumunu. Bir ekonomi düzelsin, her şey düzelsin, herkes ne yapacağını bilsin. Ondan sonra herkes ufukta iyi günleri görür inşallah.
Yani karanlık mı aydınlık mı sence abi?
Onu Allah bilir. <laughs> Oldu.
Allah. Güçlü Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye gözüktü. Sence böyle mi abi?
İnşallah öyledir.
Bir soru soruyoruz. Diyoruz ki ufukta ne görüyorsunuz?
Ya gerçekten şu an çok hazırlıksızım. Çok.
Olsun yani aydınlık mı karanlık mı sizin pencerenizden? Nasıl görüyorsunuz?
Bana göre karanlık ya.
Neden?
Bilmiyorum, hiçbir şey iyiye gitmiyor. Yani benim penceremden bakınca.
Vallahi abi bence pek iyi değil ya. Durum kötü yani.
Ne kötü?
Bir de abi 2002 neslini buldum anlamadım yani. Tam ilkokul bitti 4 artı 4 artı 4 çıktı. Ortaokul bitti darbe girişimi oldu. Lise bitti virüs geldi. Üniversitede herhalde abi 3. Dünya Savaşı'nı bekliyorum ben.
<laughs> O kadar kötü mü?
<laughs> Vallahi biz deney faresi gibiyiz abi ya. Her bir şey bitirdiğimizde bir şey geliyor başımıza.
Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü Türkiye gözüküyor dedi. Sence öyle mi?
Umarım öyledir abi ne diyeyim ya.
Umarım öyle. Yani senin gördüğün bir şey var mı?
Vallahi abi bence gidişat pek yerinde değil yani ya. Yani ben yaşıtlarıma bakıyorum abi adamlar veya benden büyükler de vardı abi tanıdığım insanlar. Benim şimdi yaşım 19 abi. Yaşıtlarım şu an üniversitede abi. Mezun oldukları zaman çoğu iş bulacak, bulamayacak. Meçhul hepsi. Ben meslek öğrenmeye çalışıyorum, kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Mesela abi bundan eskiden üniversiteye kazanan arkadaşlarım bana diyorlardı ki oğlum sen salaksın niye okumadın sen diyorlardı. Şimdi hepsi bana diyor ki oğlum meğerse biz salakmışız okuduk diye.
Okuyan salak mı oluyor abi?
Üniversiteye gittik diye. Artık durum buna döndü yani abi. Okul okumak falan bir şey kazandırmıyor insana.
Boş. Soru soruyoruz. Diyoruz ki ufukta ne görüyorsunuz?
<chuckles> Yokluk.
Yok mu?
<laughs> E, yani.
O kadar kötü mü abla?
<chuckles>
Sağ ol.
Ufuk derken yani.
Yani ufuk senin dünyanda aydınlık mı karanlık mı, geleceği nasıl görüyorsun?
Ha, Türkiye açısından iyi bir geleceğimiz yok maalesef. Yani ekonomik olsun, eğitim de kötü. O yüzden.
Neden öyle düşünüyorsun abi? Ne var da bunu düşünüyorsun?
Yani öğrencilerimin yaptığı matematik fen netleri de düşük. O yüzden düşünüyorum. Şimdi barajda düşürüldü. İyice kötüye gidiyoruz.
Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Güçlü Türkiye'nin silüeti ufukta göründü dedi. Sence böyle mi abi?
Değil abi.
Nasılız biz gerçekçi olmak gerekirse?
Yani iyi değiliz yani öyle düşünüyorum.
Sen kendi ufunu nasıl görüyorsun?
Kendi ufumuz yani her fiyatlar arttığından dolayı kendimize zor bakacak gibiyiz ileride.
Herkesin acelesi var. Bak. 10 saniyeni almayacağım.
Almam.
Peki tamam. Ufukta ne görüyorsun diye soruyoruz abi. Ufukta ne görüyorsun?
Ufukta hiçbir şey göremiyorum.
Neden abi? Bir soru soruyoruz. Ufukta ne görüyorsun diye soruyoruz. Ufukta ne görüyorsun?
Ufukta
Kendi ufukunda ne var şu an? Aydınlık mı, karanlık mı?
aydınlık.
Aydınlık.
Evet.
Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye görüyorum dedi. Sence böyle mi?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Olabilir yani.
Senin bir düşüncen yok mu bu konuda?
Yok. Düşüncem yok.
Kendi ufukunda iyi diyorsun. Sıkıntı yok.
Ya sıkıntı yok bende.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ufukta hiçbir şey görmüyorum, çok kötü.
Neden abi?
Sağlıklı değil.
Vallahi ufukta pek iyi bir şey görmüyoruz yani.
Neden?
Allah hayat pahalılığı aldı başını gidiyor.
Ne pahalı abi mesela?
Pahalı olmayan bir şey yok kardeşim ya. Geçen sene 30-35 lira olan çiçek yağı olmuş bu sene 85 lira. 90 lira 100 lira hesabı. Yani öyle olunca geçinmek gerçekten zor.
Geçinmek zor mu?
Ben emekliyim. Yani vallahi ben pek iyi görmüyorum.
O yüzden ufuk karanlık mı abi? Peki Cumhurbaşkanımız şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum dedi. Sence böyle mi?
Ya yok, ben görmüyorum. O her zaman öyle söylüyor ama biz vatandaş görmüyor herhalde. Ben görüştüğüm kişilerin hep fikri aynı yani. Bilmiyorum.
O farklı bakıyor, vatandaş farklı mı bakıyor?
Aynen, aynen, aynen kardeşim.
Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye görüyorum. Sence böyle mi abi?
Ben ufukta güçlü bir Türkiye görmüyorum.
Nasıl bir Türkiye görüyorsun?
Yani maddi olarak görmüyorum. Şey olarak, askeri olarak güzel. Ona da bir itirazımız yok. İyidir çok şükür. Milletimiz güvenlidir, kendine güveniyor. Ama ufukta maddi olarak bir ufuk şey görmüyorum. Millet perişan. Ha benim sıkıntım olmayabilir. Senin olmayabilir ama genelde bakarsan milletin sıkıntısı çok. İşsizlik çok. Gençlerimiz çok iyi okul bitirmiş, üniversite bitirmiş, işsiz bekliyor. Ufakta en şey görüyorum daha nerede? Ben bir şey görmüyorum. Kendisi görürse bilmiyorum.
Sıkıntı çok. Her şey her gün zam geliyor. Kömür geçen sene 800 liraydı. Bu sene 1300 liraya çıktı. Seneye 2000 lira olmuş malum. Kömürün tonu. Zaten kahvede 7-8 ton kömür yakıyorsun. Kuru çay şeker sen aldı başını gidiyor. Bak bunlar en çok kullandığım ana maddeler. Ben en çok etkilenen bunun ağacı.
Ekonomi.
Ha, kömür şu anda 800 liraya bak. Geçen sene aldım 800 lira kömür şu an 1300 lira oldu. Seneye de 2000 lira olmayacağın garantisi yok. 2000 lira. Bu dolar 9-10 bin lira basın kömür 2000 lira. Adam 3000 lira maaş alıyor. Nasıl evinde kömür yakacak ya? Ben sana soruyorum, sen cevap ver.
Peki Cumhurbaşkanımız şunu söyledi. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum dedi. Var mı böyle bir şey?
Görüyoruz hacı. Görüyoruz.
Ne görüyorsun abi?
Ben kömürün 3 sene sonra 3000 lira olacağına inanıyorum. 3000 lira. Ciddi söylüyorum. 3000 lira adam 4 ton evine kömür alsa 12 milyar eder. Zaten vatandaşın aldığı para 36 milyar yıllık. Sadece 12 milyarını kömüre verecek. Bir pazardan geçen 3-4 çeşit meyve aldım söyleme sayıp 4 çeşit 90 lira para tuttu. Hemen bir ekşi kilo. Hemen 4 çeşit. Armut, üzüm, bir de şeftali. 90 lira para tuttu. 4 çeşit. Eskiden 90 liraya koca arabayı dolduruyordum. Şimdi yok.
Gidişat iyi değil hacı. Gidişat iyi değil.
Merhaba arkadaşlar. Bir soru soruyoruz. Ufukta ne görüyorsunuz bir genç olarak?
Görmüyoruz.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum, görmüyoruz.
Ne var ufukta? Sen?
Ufukta hiçbir şey görmüyorum yani şu an. <laughs> Ne açıdan ufukta yani?
Yani senin ufukunda, kendi pencerenden ufuk aydınlık mı, karanlık mı? Nasıl bakıyorsun hayata?
Yani bilmiyorum, bakmıyorum yani şu an.
Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum.
Aynen.
Sence böyle mi?
Bence değil.
Neden?
Ama daha fazla konuşup da Silivri'ye girmek istemiyorum şu an. O yüzden.
Niye böyle bir algı var? Yani konuşan bu ülkede Silivri'ye mi giriyor?
Yani bilenler genelde içeriye girdiği için. Yani cezaevinde bir yarışma olsa bilgi yarışmasına kesinlikle Türkiye'den birini çıkar yani.
O kadar.
Yani diğer ülkeler arasında o derece. Teşekkür ederim.
Peki çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Evet. Ufukta ne görüyorsun abi?
Ufukta derken?
Ya kendi ufukunda. Şöyle baktığında aydınlık mı, karanlık mı? Nasıl bakıyorsun?
Karanlık usta.
Neden abi?
Ya piyasayı görüyorum. Piyasa konusunda sonra senin çok bağlı. Bugün markete gidiyorsun geliyorsun. 3 poşet alıyorsun 200 lira. Maaş ne kadar? 280. 2008 yani. O yüzden geçim zor.
Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum. Böyle bir şey var mı abi sence?
İnşallah 2023'e gelebilirse gelsin. Ha ben normal kendim Tayyipçiyim. Ama yani bazı gittiği gidiş akışları iyi değil. Neden? Suriyeliler, yabancı uyrukları insanlara öncelik var. Bizde yok öyle bir şey. Ben bundan şikayetçiyim. Başka bir şey değil ki. Yani neden acaba şu anda hastaneye gidiyorsun, sen sıra bekliyorsun, adamlar sen sıra beklemeden yabancı uyruklu insanlar direkt işini görüyor. Bunun ufuğunun yani uzak olduğunu görüyoruz yani.
Ufuk aydınlık mı karanlık mı abi?
Bence karanlık. Çok sıkıntı yani.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Ufukta ne görüyorsun diye soruyoruz abi.
Ufukta karanlık görüyorum.
Neden abi?
Ülkenin ortamını biliyoruz, görüyoruz.
Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum. Sence böyle bir şey var mı abi?
Ben göremiyorum.
Neden abi?
Ortam belli. Enflasyon durumu belli. İnsanların durumu belli. Yani ufukta nasıl güzel bir gün göreceğiz yani. Bu durumda yani.
O zaman bakış açısı farklı abi. Tepe biraz farklı bakıyor halk.
Olabilir. Olabilir veya bizim bilmediğimiz bir şeyler var, söylemiyorlar. O zaman söylesinler, buyursunlar, açıklasınlar. Hani vatandaş da ufuktaki o çizgiye ona göre baksın, ona göre görsün yani.
Hangisi? Hangi ufuğu?
Senin ufukunu soruyorum önce.
Yok, karanlık ya. Biz belli yaşa geldik. Bunun bizden sonrakiler ne olacak? Ya torunlar falan ne uf uf.
Sen kendini düşün şu an abi. Senin ufuğun nasıl?
E, Ya ufuğum iyi benim. Emekli parasıyla geçiniyoruz işte.
Yetiyor mu?
Yeter mi hiç? Hiç. Emekli parası yeter Allah'a şükür diyen gördün mü sen hiç?
Yani görmedim ama ben yine de sorayım dedim.
<laughs> Görmedim. Yok, yetmez tabii. Yani biz gençliğimizde böyle bir sıkıntı çekmedik. Parasız dönemde bile sıkıntı çekmedik bu dönemde. Vallahi emekli parası yetmiyor. Hanım da emekli. Onunkini de katıyorum.
Zor getiriyoruz.
Eski daha mı iyiydi o zaman?
Daha iyi tabii ya. Para yoktu zaten. Saygı vardı, sevgi vardı, yardımlaşma vardı. Şimdi bir taraf çok zengin, bir taraf çok fakir abi. Zaten emekli öldü. Orta sınıfta öldü. Bazıları var işte. Hükümete iyi yanaşanlar iyi hayat yaşıyorlar.
Peki abi Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum. Var mı?
Yok abi, yalan söylüyor adam ya her şeyi. Hiçbir doğru söylediğini gördün mü adam? Hiç doğru bir şey yok ki. Etrafındakileri zengin ediyor, yalan söylüyor adam. Ufuk mufuk yok hocam. Kim kimi kandırıyor? Bak şimdi orman yangını yandı, ben Marmaris'teydim. Açıklama yaptı. İşte buralara bina yapılmayacak. Şimdiden parsellenmiş oralar. Ben duyuyorum çünkü. Şimdi yalan söylüyor demek ki. Herkes oradan bir sebepleniyor. Yok, o adama inanmıyorum ben ya.
Aydınlık bence.
Güzel mi her şey şu an?
Aynen, emek veriyorum her şey için. O yüzden aydınlık olduğunu düşünüyorum.
Ne yapıyorsun? Okuyorsun galiba.
Aynen, okuyorum, mezunum.
Çok güzel. Lise, üniversite?
Lise mezunuyum.
Lise mi? Üniversite.
Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Peki. Kolay gelsin. Son sorum şu. Cumhurbaşkanımız dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye görüyorum. Sen bir genç olarak öyle mi sence?
Benim düşüncem pek öyle değil açıkçası.
Nasıl düşünce?
Biraz daha çabalanması gerektiğini düşünüyorum. Bazı şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorum.
Mesela ne yanlış?
Ekonomi yönünden.
Ekonomi kötü mü diyorsun?
Aynen.
Özel sektörde zaten işi yok. Yani bu yüzden geleceği göremiyorum ben.
Sen?
Ben çıkmaz bir sokak görüyorum. Devamı yok.
Neden böyle düşünüyorsun? Yani şu an okuduk mu? Bitti mi üniversite?
İki üniversite okudum. Yok, iş yok.
İş yok. Ne yapıyorsun şu an?
Aynen.
İş çalışmıyor musun?
Bir daha okuyorum.
Bir daha okuyorsun.
Evet, <laughs> yapacak bir şey yok yani.
Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki güçlü bir Türkiye görüyorum ufukta dedi. Var mı böyle sizce? Önce senden başlayalım.
Yok. <laughs> Ya bilmiyorum, çok umutsuzuz.
Neden?
Okul okuduk, hiçbir şey olmadı. Bu en başta zaten, en başın.
Ne okudun?
Şu an ben okuyorum daha.
Hala ok.
İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum ama formasyon alabilecek miyim? Alırsam atanabilecek miyim?
KPSS ne olacak?
Aynen, KPSS atanma falan her şey problem bence. Düzelecek mi? O da meçhul. Sıkıntı yani.
Siz de yurt dışına gitmek isteyen gençlerden.
Evet, tabii ki de. <laughs>
Peki sen ne düşünüyorsun? Sence ufukta güçlü bir Türkiye var mı?
Önce çöken eğitimi düzeltmeleri lazım. Sonrası gelir zaten diye düşünüyorum.
Sonrası gelir.
Evet, önce eğitim. Önemli olan o.
Eğitim seviyesi arttıkça sorun düzelir mi diyorsun?
Onun temelini önce düzeltmeleri lazım. O sarsıldı çünkü bayağı pandemiden de dolayı. Ondan sonrası düzelir yavaş yavaş diye düşünüyorum inşallah.
Peki.
Abi ufukta ne görüyoruz? Yapılan bazı geçmişteki şeylere bakıldığı zaman ortada. Örneğin ben şuna çok üzüldüm. Eski stadyumun orası birçok ilde, yani benim bildiğim, duyduğuma göre 13 ilde falan kent bahçesi olarak <clears throat> değerlendirildi, halka arz edildi. Fakat burada maalesef beton yığını hale geldi. Diyoruz ki yani işte atıyorum bir Eskişehir'e gidildiğinde, Isparta'ya gittiğimizde <clears throat> Ya da Afyon'a eşdeğer emsal ya da bir tık üzerinde yerlerde ya şurası ne kadar güzel, burası ne kadar güzel. Neden bizim böyle bir şeyimiz yok? Koskoca tarihi olan bir yeri, <clears throat> anılarla dolu olan bir stadyumu, yani yerle bir beton yığını haline getirdikten sonra buna kimin sahip çıkması lazım? Bizim çıkmamız lazım. Yöneticilerin, idarecilerin, amirlerin. Biz diyoruz ki neden burası böyle kötü, neden burası böyle iyi? Aslında baştan yani ben kendi işlettiğim işletmenin işletmesini güzel yaparsam altımdaki elemanlar da daha güzel çalışır. Maalesef ben Afyon için yapılan, ya diyoruz kaldırım yapılması gerekir mi? Yapılacak. Ne bileyim yol yapılması gerekiyor mu? Yapılması gerekiyor. Ama çok nazik bir şekilde böyle göz ardı edilen şeyler var. Ben bu konuyu mesela dile getirdim bazı şeyler yani bürokrat demeyeyim de bazı ilgililerle, yetkililerle konuştuğumda ya orası işte Afyon kent bahçesi olarak verilmeden ya pardon TOKİ'ye Millet Bahçesi olarak TOKİ'ye verilmeden önce o karar alınmış.
Millet.
O kararı almadan siz orayı kamulaştırsaydınız ya burası park olarak kalacak kardeşim. TOKİ'de gelse, şurada gelse, burada gelse ya da şunu söylüyorum. Eğer Afyon halkından deselerdi ki ya burayı alın, Afyon halkı o parayı orayı belediye öderdi yani. Onu demek istiyorum.
Son sorum abi, çok kısa bir yanıt istiyorum. Cumhurbaşkanı dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye'nin silüetini görüyorum. Var mı öyle bir şey sence?
Ben yani siyasi olarak bu konuşmalarımı yapmıyorum. Ben A parti, B parti, C partisi de gelse ha evet.
Siyasi olarak sormuyorum, bir vatandaş olarak.
Yani
Ufukta güçlü bir Türkiye var mı sence?
çalışırsak olur, neden olmasın? Çalışırsak olur.
Çalışmıyor muyuz?
<laughs> Yani bunda hepimizin de şey var. Yani hepimiz de taşın eline altımız koymamız lazım. Sadece siyasi değil.
Toplumda da sıkıntı var.
Tabii tabii. Bu kadar.
Afyon postası biliyorum ben burayı, yemin ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol abi. Ufukta ne görüyorsunuz diye soruyoruz. Ufuk nasıl?
Nasıl abi?
Ufukta ne görüyorsun diye soruyoruz.
İleride de ya.
İleride mi yani?
Aynen. Aydınlık mı, karanlık mı?
Vallahi bir şeyler görmüyorum ben ya.
Neden?
Ya teknoloji iyice ilerledi gitti yani. Hayatımız kötüye gidiyor.
Niye teknoloji ilerleyince hayat kötüleşiyor?
Ya teknolojinin iyi bir yanı var, kötü bir yanı var da telefonu ellerimizden bırakmıyoruz yani.
Kötüleşiyor abi. Eski gelen
Sen de öyle misin?
Evet ben de öyleyim yani yapacak çare yok.
Sence?
bence de kötüye gidiyor. Her şey teknolojiyle yapıyor. Evleri bile teknolojiyle.
Neyle yapacağız?
Mesela kendi emeğin olacak biraz.
Ama bazen teknolojinin iyi yanlarını da kullanmak lazım.
Bazen iyi yanları da var, kötü ama kötü yanlarından kullanılanlar da var.
Kötü yanları.
Gençliği bozuyor yani.
Gençliği bozuyor.
Aynen.
Siz bozulduk mu?
Yo, ben bozulmadım Allah'a şükür.
Sağlam mıyız?
Sağlamım ben.
Peki. Sen bir şey mi söyleyeceksin?
Aynı abi.
Nasıl? Peki Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki ufukta güçlü bir Türkiye görüyorum. Sence öyle mi bir genç olarak?
Hayır.
Neden?
Çünkü o teknolojik iyi yere gitmiyor.
Her şey bundan mı dolayı?
Evet. Her şey bundan. Telefonları veriyorlar küçük yaşta. Zırt pırt zırt pırt PUBG mapçı dadandılar. Gençlik gidiyor elden.
PUBG bozuyor mu genç?
Bozuyor. Bizim sınıfında mesela derste bile PUBG. Başka bir şey değil. Ders yerine PUBG.
Ne bu PUBG?
Oyun. Savaş oyunu.
Ne yapıyorlar?
Orada savaş yerine git askerde savaş. Oyun oynuyorlar işte, bağımlılık.
Sen oynamıyor musun?
O ben oynamam. Ders her şeyden önemli. Yani de Cumhurbaşkanımız da demiş de bazıları var yani bozanlar.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abi.
Bugün halka şu soruyu sorduk. Ufukta ne görüyorsunuz dedik. Özellikle gençler ufku biraz karanlık. Çünkü okuduklarını ve iş bulamadıklarını söylüyorlar. Emekliler ekonomideki bu dalgalanmadan dolayı oldukça yıprandıklarını söylüyorlar. Özetle halkın ufku biraz karanlık. Bunu belirtelim. Biz sokağa inmeye, halka mikrofon uzatmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.